Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte motorcu olaylarını inceleyeceğiz, yorumlayacağız, eleştireceğiz artık. Neyse onu yapacağız, izleyeceğiz. Ee, o zaman videoya geçelim arkadaşlar.
He, sen ne yapıyorsun? Sana ne? Bir şey yapıyorsun. Yapma. Bak he.
Ben
He, sen ne yapıyorsun? Sana ne? Bir şey yapıyorsun. Yapma. Bak illegal bir şey bak polis de var.
benim için kavga etmeyin. <laughs>
Bu sefer motorcu kavgaları iki motorcu arasında yaşanıyor. Yaya geçidinden geçen bu motorcu polisin yanında haklıymış gibi tavır sergiliyor.
Ha.
Oo, Allah ya. Ne oldu? Yaya geçidim burası. He. He, sen ne yapıyorsun? Sana ne? Tamam o zaman bak yol hakkı benim.
Aha.
Zaten illegal bir şey yapıyorsun. Yapma. Bak illegal bir şey bak polis de var. Bak kamera kaydı. Tamam abi.
Adam harbi haklı arkadaşlar.
Abi bak yaya geçidinden geçiyor. Korna çaldım gelmiş bana atar yapıyor. Kamera kaydı
Harbi oğlum, sen kimsin lan? Yaya geçidinden geçiyorsan, madem geçiyorsun ki bu da yasak arkadaşlar. Madem geçiyorsun, sen oradan geçmeden önce karşındaki, yani sağdaki adama yol vermek zorunlu. Ki zaten senin oradan geçmen yasak oğlum. Adı üstünde yaya geçici, geç, geçidi. Motor sığabiliyor diye oradan geçemezsin. Ona bakarsan arabalar da geçsin kanki. Sonuçta araba sığıyor oraya. Yani sadece sapan
da var verebilirim istiyorsan.
Dava şikayetçi olacak mı? Var mı?
He?
Dava şikayetçi olacak mı?
Yok abi bir şey yapmak istemiyorum. Siz yazabiliyorsanız ben kamera kaydını vermek isterim yani. Siz bilirsiniz. Yaya geçidinden geçiyor sonra gelmiş atar yapıyor.
Tamam, şu anda bir sıkıntı yok değil mi?
Yok yani abi. Yani...
Tamam, hadi dikkat edin bakalım.
Adam haklı arkadaşlar şimdi <laughs> yani. Boş yapmış diye. Geç abi.
Yemek sepeti yanında.
Ne diyor abi? Bu kanal tarafından sar... Nereden? Tamamdır.
Yemek sepeti yanında. Aklın neyse kapında.
Maalesef yine bir motorcu ve yine bir kural ihlali.
Demek sepeti yanında. Aklındaysa kapı. <laughs>
Da. Right.
Aha.
Abi böyle çıkış olmaz. Böyle çıkış olmaz.
Doğru söylüyor.
Hadi oğlum yürü hadi. Hadi işimiz var. Hadi.
M Z A dört doksan dört.
<laughs>
Hadi oğlum hadi.
Şimdi
Çakal ya.
esas olayın olduğu yere geldik. Kaynak yapmaya çalıştığı iddia edilen araçla kendi yolunda giden diğer araç sürücüsü arasında tansiyon bir anda yükseliyor. Tartışma hızla büyüdü çünkü biri trafikte sınırları zorlamaya çalışıyordu.
Aha. Ortada küfürler düşüyor arkadaşlar. Her zaman gibi. Kesin var ya arkadaşlar, bu motorcu arkadaş arada kalacak ha. Eğer arada kalsa sen yani çok komik olur ya. Şey diyorlarmış değil mi yani? Sen kimsin oğlum, sen niye karışıyorsun falan.
Ne terbiyesizlik yapıyorsun lan?
Reis. Sakin ol. Bak nerede olduğuna bak.
Ya arkadaşım bir dakika dedim ya.
Nerede olduğuna bak. Nerede olduğuna bak.
Bir şey de söylemedik ki. Sen küfür ediyorsun, küfür. Oğlum küfür etme. Lan ne küfür edeceğim? Ben sana küfür mü ettim? Ettin. Ben ne dedim?
Arkadaş <laughs> ben sana küfür mü et bak. Şuraya sarıyorum. Diyor ki adam ben sana küfür mü? İyi izleyin arkadaşlar. Bak şu şu adam ed parmağınla göz. Şu adam ediyor arkadaşlar, şimdi iyi dinleyin.
Lan küfür etme.
Duydunuz mu arkadaşlar az önce? Belanı bilmem ne açıyorum. İşte arkadaşlar bizim milletimiz.
Nerede olduğuna bak.
Bir şey de söylemedik ki. Sen küfür ediyorsun, küfür. Oğlum küfür etme. Lan ne küfür edeceğim? Ben sana küfür mü ettim?
Ben sana küfür mü ettim?
Ettin. Ben ne dedim? Ettin. Ne dedim ben sana? Ne dedim ben sana?
Tamam uzaklaş reis.
Lan lan ne dedim?
Uzaklaş. Uzaklaş.
Ne ben sana ne? Lan ne dedim ben sana?
<laughs> Lan dokun dokun. <laughs>
Lan İndiririm seni burada ha. Lan çek lan arabanı.
Adam Ere'ye benziyor. İnşallah.
Bin. Hadi bin. Bin.
Lan oğlum senin bile
Bin. Tamam bin devam et. Bin devam et.
ya.
<laughs> Neye bak ya. Arkadaşlar bu arada eğer var ya şu motorcu reis olmasaydı bunlar uf. Kavga falan.
Ne
Diğeri zaten bana dokunsana dokunsana bana. <laughs> Ama arkadaşlar yani çok komik ya.
Bunlar böyle durmaz. Ne oldu? Yaz numaramı, yaz numaramı. Görüntü var bende. Şikayet et. beş yüz otuz dört. Sakin olsa, sakin ol. üç yüz.
Son anda fikir değiştiren araç dönüş yapınca o esnada yolun sağından gelen motorcuyla tahmin ettiğiniz an yaşanıyor.
Arkadaşlar sinyal yok. Hızınla kes bu yani. Hadi en azından sinyal vermedin abi. Sinyal lambasını vermedin işte, yakmadın. Ulan sinyal fren lambası da mı yok? Oha. Burada niye öyle yazmış? Yo. Neyse. İşte arkadaşlar şey diyelim hadi sinyali vermedin. Git hızını kes bari. Hızını kesince anlaşılır o biraz daha. Çünkü önünde yer var yani. Git. Hızını kesmez. Niye kesti ki bizim milletimiz çünkü. <laughs> Adam düşmedim ama. <laughs> Diyor ya. Aha.
Motorunu park edip paket vermeye giden kurye geri döndüğünde motorunun yerinde başka bir aracın park ettiğini görünce şaşırıyor.
Bak.
Abi benim motor orada duruyor ya. Buna sen elleyip başka yere çekemezsin.
Kardeş e, burası kanuni yol.
Oha.
Sen de koyamazsın o zaman. Sen de koyamazsın.
Sen arabayı koydun, ben motoru oraya koyamam.
Evet, ben arabayı koydum. Ben de seni ilk önce buraya motorunu koydum.
E reis e, arabayı oraya koydu, ben motorumu koyamam. E bura kanuni.
Yani bunda bir şey var mı? Sıkıntı var mı?
Sen, sen arabayı benim motorumu elleyemezsin sen.
Tamam o zaman sen de motor koyarken dikkat et koyacaksın kardeşim o zaman.
Lan çok iyi ya.
Yol, arabanın yolunu kapatmayacaksın.
Senin kafanı s**.
<laughs>
Motorcunun taşıdığı tripod sağından geçtiği araca sürtüyor. Araç sahibi bu duruma tepki gösteriyor.
Aha arkadaşlar haksız bu. on altı A B M dört yüz, dört yüz altmış sekiz on altı diye kim hangi il var? Bir diğer ikincisi de e, bunu adam akıllı bağlamamış. Bir diğer üçüncüsü de eğer şimdi inşallah temasa geçmemiştir şu aracın sahibi. Eğer tema-, temasa geçtiyse haksız olan aracın sahibi oluyor. Çünkü temas yani, anlatabiliyor muyum?
Reis düştü.
Ama arkadaşlar şimdi yanlışlıkla düşmüş. Burada bir şey dememez, demeyebilirdi yani soldaki araç sahibi. Tabi eğer orada çizik varsa yoksa onu bilemem.
Reis yere sürtüyor, haberin olsun. Şurada. Reis bir şey yok ya. Oltası mı ne sürttü
Arkadaşlar adam orada kendisi ayarlıyor. Diyor ki bir şey yok reis.
sadece.
<laughs> Falan. Söyleniyor.
Sinirlendi abisi.
Motorcunun önünde canlı canlı kaza yaşanıyor ve büyük bir felaketin eşiğinden dönülüyor. Motordan dökülen benzin bir anda alev alıyor ve yerler adeta buz pistine dönüyor.
Oha. Oha.
Siktir. Ha siktir.
Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu izlemiştim. Hatta e, yangın tüpü falan arıyor etraftan. Bu abi.
Kanka uzaklaş uzaklaş. Uzaklaş. Kapattın mı?
Abi çok kötü bir olay ya.
Yangın söndürme tüpü var mı? İyi misin abi? Sende bir şey yok değil mi abi?
Lan oğlum çok kötü olay ya harbiden.
Kapattın mı? Dur abi dur. Patlayabilir abi. Abi anahtarın nerede?
Kapat abi.
Anahtar nerede? Var mı? Yangın söndürme tüpü. Kontak nerede abi?
Nerede abi?
Arkadaşlar yalnız şu an o kadar konsantre oldum ki yani. Direkt video izliyorum yalnız yani çok tehlike ya.
Tamam. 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 Yangın söndürme tüpü var mı?
Abi olaya bakar mısın ya?
Yangın söndürme tüpü.
Maalesef araçların çoğunda yangın söndürme tüpü yoktu. Böyle anlarda önlem hayat kurtarır. Trafikte güvenlik asla ihmal edilmemeli.
Abi ver.
Araçlarda var anasını satayım. Bunlarda niye yok? Aha o nereden getirdi? Helal olsun. Bunun dibinde var anasını satayım ha. Sıfır açtı arkadaşlar. Çok az sıkacak. Çünkü neden stand olduğu çok büyük ya. Abi bitti. Tamam abi olmuş. Neyse.
Dönüş yerini hatalı park eden Tofaş yüzünden dönemeyen araç sinirle gaza basıyor. O esnada motorcuya hafifçe sürtüyor ve gerilim aniden yükseliyor.
Arkadaşlar başta şimdi Tofaş suçlu. Sonra sinirlenip bu Renault araç geliyor motorcuya çarpıyor. Arkadaşlar. Motorcuya sürtüyor.
Baba ne yapıyorsun ya?
Bence yine Tofaş suçlu. İkisi de çok suçlu abi, ne diyeyim ki yani şimdi.
Kurban olayım ya. Baba tamam da öndekine mi vurayım ya? Ayıptır ya.
Adam haklı.
Ya ayıbım var anasını. Bir de nasıl ayıp diyorsun ya?
Kanki motor.
Ulan arkadaş ya.
Nereye sürtmüş?
Salağı görüyor musun ya? Üstüme çıktı ya. Bir de diyor ki niye bekliyorsun lan, ben öndekine mi vurayım?
Şu şerefsiz yüzünden arkadaşlar ya.
Yok bende bir şey yok. Kendi arabası çizildi. Eyvallah baba.
Eyvallah baba. <laughs> Çok iyi ya.
Baba tersten giriyor da beni ne kadar sıkıştıracaksın ki? Eyvallah.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve
Arkadaşlar vallahi garip. Şu olay çok iyiydi yalnız. Dokunsana bana.
bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Eray ya. Yemin ediyorum.
Trafikte dikkatli olun çünkü sevdikleriniz sizi bekliyor.
Bu adama çok ayar oldum. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolara videoyu indirdiğim an anında haberdar olmuş olursunuz. Ee, o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.